Adım Bilal, soyadım Dal. Bu Allah'tan gelen bir şey. Ee, babam, rahmetli babamda vardı. Bir e, şu parmağında yedi taneydi. Burada altı taneydi. Vefat etti babam. Ee, kızımda var benim gibi on bir tane. Oğlumda on üç taneydi. Onu da kestirdik ama yarım kaldı. Durum bundan ibaret. Doktora hiç görünmedim. Allah vergisi diye. Şu ana kadar da zorlamıyordu. Ama bundan sonra parmaklarda uyuşma var. Kaldırıp yendirmede ve bir şey tutmada uyuşmalar olmaya başladı. Çalışmama engel oluyor.